Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yaptığım bir şehri tanıtacağım. Gerçi ben yapmadım. Arkadaşımla birlikte yaptık. Kendisi maalesef şu an gelemiyor. Bu şehri sizlere öyle tanıtmak istedim. Gerçekten bayağı iyi bir şehir oldu. Öyle detaylarına kadar yaptık yani. Yani bunu sizlerle öyle paylaşmak istiyorum açıkçası. Yani bayağı iyi gerçekten burada. Her şeyimiz var yani. Bu video öyle anı olarak kalsın istiyorum. Kanalda bir küçük bir anı olarak kalsın istiyorum. Maalesef arkadaşım gelemedi. Şimdi bu şehrin ana bölgesi, tamam mı? Burada bak abi, sunucu yüzünden birazcık uzağa göremiyoruz. Sunucunun kendi ayarı. Kusura bakmayın. Şimdi yani ilk olarak böyle bir göstereceğim sizlere. Böyle bir köy yaptık. Gerçekten de çok iyi bir köy yaptık. Şimdi o zaman size ilk olarak kısacası bir belediyeden başlayacağım. En bir şehirde ilk belediyeden başlanır diye düşünüyorum. Batarya Cumhuriyeti Belediye Binası Halk Danışmanı. Yani kanka burası bizim şehrimizin logosu Batarya. Abi güzel olmuş bence, arkadaşım uydurdu. Kapıyı kapatıyoruz. Şimdi abi burada işte böyle Amanda nüfus sorumlusu işte. Jack insan hakları. İşte böyle evrak işleri. Evrak işleri bu da. Yani böyle görüyorsunuz burada ofisler var kısacası. Yukarı çıkıyoruz. Burada işte Gıda Tarım Bakanlığı, işte Sanayi Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, işte Para Maliye Bakanlığı, işte Gelişim Teknoloji, ne bileyim işte Silah Kuvvetleri falan filan işte. Hepsinin odalarda arkadaşlar şöyle bir göstereyim en güzel olanı. Abi nerede şu tablo? Yani böyle bir herkesin kendi odası var. Tamam mı? Buraya üste geçmek için böyle kapıları açıyorsunuz. Çünkü burası benim ve arkadaşımın. Burada ise burası kimindi? Burası arkadaşımın. Ben göstereyim. Bu abi gayet bence güzel olmuş. Tam okuldaki müdür ofisinden farkı yok yani. Kapımızı da kapatalım. Burası da benim arkadaşlar. Şöyle yatağım da var. Böyle ofiste bazen uyumam için. Tabii ki uyumayacağım. Böyle işte burada oturma masam var. Danışmanlar gelip benimle konuşuyor yani böyle. Kısacası buraya geçmek gerek. Yani böyle abi, harbiden iyi olmuş yani. Burası cidden dıştan öyle abicim bayağı iyi olmuş yani dıştan. Böyle işte kısacası yani belediyemiz bu kadar işte. Göstereyim uzaktan. Abi bayağı iyi olmuş ama bu arada ya. Harbiden bayağı iyi olmuş yani. Böyle bakın iyice gözlemleyin. Sandalyemin gıcırtısına kusura bakmayın. Ne yapacak bir şey yok. Sonra yanında olmazsa olmaz bir tane minik bir balıkçı şey var. Adını unuttum, kusura bakmayın. Balıkçı şey var.
İskelesi var. Burada işte balıklar falan, yosunlar işte. Gördüğünüz gibi artık. İşte böyle abicim sen ne arıyorsun burada ya? İşsiz işsiz geziyorsun, yemin ediyorum ne arıyorsun? Sen burada yani. Dur seni bir salalım biz. Seni biz bir salalım. Harbiden biz seni bir salalım, yazık günah sana burada. Harbiden yazık günah. Oh. Tam istediğim gibi yemin ediyorum ya. Geber. Böyle işsiz işsiz duruyorsun amına koyayım teknede. Kusura bakmayın ağzım bozuldu. Ah geber. Balıkçı işte iskelesi burası. Arkadaşım yaptı, çok iyi olmuş içi. Yanında ise işte böyle bunlar neydi ya? Ham kafalar işte, salak bunlar hepsi ama. Yemin ediyorum salaklar. Köylü köylü ama Kürt. Kürt. Bunlar da geberiyorlar işte. Neyse burası köylerin uyuma hanesi işte. Burası ise Batarya Devlet Bankası. Cumartesi pazar kapalıdır. İşte yine bayrağımız falan. Dış görünüş şöyle. Burası klasik yani, ben yaptım burayı. İşte burada düğmelerimiz var. Burada işte bankada o eski... Bu arada unuttum. Şehrimiz 1920'lerde geçiyor bu arada. Bilgisayar falan yok, sandıklarda evrakların hepsi. O çalışma masaları falan var bunlar burada. İşte banka müdürü ne yazıyor? Yazıyor. Fioji. Neyse burası banka kasası. Buraya sadece biz girebiliyoruz. İşte burası devlet kurucuları Joseph Kürtan Bankası. <laughs> Kürtan Bankası ne amına koyayım. <laughs> Kürtan. İşte burada altınlarımız falan var. İşte içinde para falan var. İşte gördüğünüz gibi altınlar falan var yani. Öyle kısacası burası. Çok bir şey yok açıkçası burada. Burada halk için ihtiyaçlar bankası. Burada halk dediğim salak köylüler için böyle para bile koymadım sandıkların içine. Zaten yaşıyorlar, gerek yok. Bana kalıyor para. Yani kısacası şöyle içi. Bu tabloyu çok hayranım. Neyse. Hemen şöyle gidelim. Burası da bankamız işte gördüğünüz gibi. Burada ise tüccar var. Tüccarımız var burada işte birkaç tane çorba satıyor. Kesin tarih geçti. Kimse bakmıyor bile buraya. Burası ise abi arkadaşım vallahi çok iyi yaptı. Yani hayran kaldım yani bu ilde. Burası da çiftlik. Yani koyuları, keçileri, kuzuları her ne boksa artık satın alıyor burada. Sen geçerken. Neyse işte burada böyle ineklerimiz var. Böyle koyunlarımız var. Tavuklarımız, atlarımız. Yani gayet iyi olmuş yani, ben gayet beğendim. Neyse buraya işte yine sakat tek vuruşluk canı kalmış. Ha bak bu iyi olmuş. Bak bu iyi olmuş yazıyor. Balıklar pişmiş işte, altın bir şeyler bir şeyler. Gayet çok iyi yani, ben beğendim.
Tamam, burada işte sokaklamalarımız falan var. Burası da Batarya Sağlık Ocağı. O zaman çok da hastane yoktu. Gelişmedi açıkçası, öyle diyelim. Sağlık Ocağı burası. İşte öyle No 6 dur. Aynen, No 1, No 2, No 3, No 4 ne işte öyle öyle. Herkes de hasta maşallah amına koyayım. İşten kaytarmak için hasta oluyorlar galiba. İşte golem de burada duruyor. Sıcacık bir ortam, böyle şömine falan da var. Yani ben burayı hastane niyetine değil de uyuma niyetine kullanırım. İşte çok sıcak ortama benziyor. İşte ilaçlar falan var bu sandıklarda. İşte öyle ağrı kesiciler, hastalık ilaçları işte böyle işte. Başka ne var? Bu arada hastane çok iyi olmuş. Burada da Kürtlerin, Kürt abi köylülerin çiftliği basıp ezmişler, biçmişler, sıçmışlar içine. Harbiden ben de biraz sıçayım içine. Azıcık. Şöyle tamam. Yani Kürtler kullanmayı bilmiyor. Neyse buraya çok iyi gideceğim hızlıca. Rezil bir yer. Tamam mı? Bu bölge bitti. İşte burada da apartmanımız var arkadaşlar. Bu çok güzel bir apartman. Ben yaptım. Jackson Brothers apartmanı. İşte giriyoruz böyle işte burada kurallar. Dairelerin hepsi 16 işte kirası. Apartman çok bağırmadan insan rahatsızlık vermeden evinize gidiniz. İşte karı sikmeyin demek istiyor işte. No 1 işte hepsinin böyle içine bir yatak koydum. Kürtler zaten bir yatak yetiyor. Uyuyorlar, uyanıyorlar. Ekinleri ezip geçiyorlar işte. Yani böyle kısacası apartmanın içini gezmeye gerek yok. Hepsinin şeyi aynı. İşte böyle yukarı çıkmanız tehlikelidir. Çıktım ama kurallar çiğnenmek içindir. Sonra burada evlerimiz başlıyor işte. Burada 46 satılık kiralık ev. Buranın başkanı Joseph vardı. Joseph ve Tyler. Tyler arkadaşım oluyor. Joseph de işte ilk kuruculardan biri oluyor. Joseph ama arkadaşlar şöyle bir hikayesi var. Joseph bu şehri kurarken işte ailesi falan öldürülüyor. Ailesi falan öldürülüyor. Joseph de depresyona giriyor. 6-7 ay şehri kuruyorlar, tamam mı? Sonra Joseph kendisini kaybediyor artık. Böyle borca girmesinler diye kötü insanlarla anlaşma yapıyor. Joseph işte öyle kendisi en sonunda kafasına balta yiyor, geberiyor işte. Bu Magerta 1902 işte böyle bu kızının mezarı, iki çocuğu vardı, kızının mezarı, bu çocuğunun mezarı, bu da karısının mezarı işte. Şöyle Mary Jackson. Bu da işte kendisinin mezarı. Zaten herkes ona hain falan demiş. Sana inanmamalıydık işte. Böyle sen bunu hak ediyorsun pis hain, çok pezevenk. Sana inanmamalıydık, sana inanmamakta hata ettik işte. Hain bize ihanet etti işte.
İyi ki gebermiş senden başka olmaz olsun dedi işte. Yani Jackson, pardon. Joseph kısacası hainlik yaptı en son. Depresyona girdi mal. Hain oldu. Şu an başkanı belirsiz yani. Şu an sadece Tyler yönetiyor. Arkadaşlar ne arıyor, neyse siktir et. Bu da arkadaşlar unuttum söylemeyi. Bu da onun evi. Eski evi. Kapatmış yeri, ailesi de yaşıyordu. Bu da evler işte arkadaşlar. İçini çok gezmeme gerek yok. Bu da normal ev. Bu da normal ev. Bunlar hepsi normal ev. Ha, burada manav varmış. Manav var arkadaşlar. İşte böyle fiyatlar falan. Etler falan işte böyle. Fiyatlar kısacası normal manav, market, manav demeyelim de market diyelim. İşte burada da yine güzel build'ler var. Gerçekten arkadaşım Tyler iyi yapmış. Ha, bu da Tyler'ın evi arkadaşlar. Oğlum harbiden iyi olmuş bu arada. Sen ne arıyorsun? Sen ne arıyorsun? Ben sana uyuz oldum bilmiyorum. Seni öldürmek istiyorum. Öldürmeliyim gel. Abiciğim. Neyse boşver, öldürme. Bu da onun işte atlarından biri işte. Bu da onun evi. İşte burada uyuyorduk falan. Tyler'ın yatağı, benim yatağım işte. Kısacası arkadaşımın evi. Burası çok güzel bir build olmuş. Burada burayı hiç tartmama gerek yok. Burası Kürtlerin, bak şu Kürtler var ya. Şunların, şu Kürtlerin ülkesi işte. İşte Kürtlerin. Bu da onların çiftlikleri. Ya sikip atmışlar. Mal işte. Burası kısacası köylülerin. Buraya okul inşa ediyorduk. Daha inşa edemedik. Daha milletimiz biraz kitap okumayı öğrensin. Gerçi bu Kürtlerden beklemiyorum ama neyse. Burası polis departmanımız var. Hemen gösteriyorum. Burada işte batarya şeyi çok iyi olmuş ama artık. Burada işte ne yazıyor? Batarya polis departmanı yazıyor işte. Giriyoruz hemen. Burada normal sandıklar var. Evraklar falan var işte. Masalar falan. İşte buraya sadece şerif ve üst rütbe. İşte ben giriyorum işte buraya. Kısacası işte burada da böyle oturma yerleri falan, vakalar falan çözülüyor burada işte kağıtlar filan falan, her ne boksa filan mı falan mı anlamadım. Neyse. Burası ise böyle Kürt oğlu Kürt duruyor burada. İşte burada polis departmanı sorumlusu Şerif Jack. Tamam mı? İşte burası da şey nezarethane, hani böyle kekolar olur ya, iki gününe ya da bir geceliğine gelirler uyurlar. Yani böyle işte. Göstermeme gerek yok. Burası işte patronun odası. İşte şöyle güzel bir oda. Sen ne arıyorsun burada patronun odasında? Ha? Sen ne arıyorsun sen? Kürt oğlu Kürt. Burada işte patronumuz gelecek, prosunu içecek. Kısacası polis departmanımız böyle yani, gayet güzel bir polis departmanı. Burası satılık ev. Yani güzel ev aslında. Neyse kısacası ev burası yani, buraları çok gezmeme gerek yok açıkçası. Yani hapishaneyi göstereceğim size. Orada da işler var. Hapishane işte. Batarya Milli Hapishanesi işte. En son iyi şeyler olmamıştı yaparken. Hemen buraya giriyorum. Buraya işte cezalar, sorun çıkaranlar koşuyor. İşkence öldürme koşuyor. İçi böyle kanlı manlı bir bölüm işte. Girmeme göstermeme gerek yok. Abi kaldım ben şimdi, ne yapayım yani. Kaldım yani, hemen hemen şöyle bir yapalım şurayı.
Hemencik şöyle şöyle şöyle. Aha. Burası da böyle işte. Koğuşlar falan var. Burası yemekhane. İşte yemeklerimiz falan var. Gerçekten güzel yemekler. Yani fazlasıyla iyi, hatta bir tane çorba, ekmek, kuru ekmek verseydik ancak yeter. İşte burası 3 kattan ibaret oluyor. Koğuşların içini hemen göstereyim ben size. Böyle koğuşların kısacası içi böyle kitap, sandık, yatak, bitti. Ama koyayım 20 yılını buraya geçireceğim böyle. Kısacası işte yani böyle koğuşlar böyle. Burası da tehlikeli koğuş. Burada Kürtler var abi. Orada pezevenk Kürt var. Kısacası içlerin hepsi böyle. Göstermeme gerek yok. Böyle hepsinin içi. Ve burada arkadaşlar yeni fark ettik geçen. Yani Joseph fark etti ölmeden önce. Burada gizli kaçış yolu var işte. Böyle buraya geliyorsun ya. Genellikle aslında burada şey olması gerek. Yatak olması gerek. Neyse yatak var düşünün. Kırıyorsun yatağı. Ve geliyorsun alta böyle. Tamam mı? Sonra ilerliyorsun, yürüyorsun, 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 yürüyorsun. Yürüyorsun böyle kanlar falan filan. Yürüyorsun işte burada bir kapı var. İşte suçluların böyle içkileri pazarladıkları yer, böyle içkileri hapishaneye sokuyorlar, böyle sigaraları falan, burası depoları kimse bilmiyor. Tamam mı? Sonra buraya geliyorsun. Tamam mı? Burada zaten arkadaşlar işler patlıyor orası. Yani işte burada köprü var gördüğünüz gibi, köprüden geçiyorsun normalde. İnsan akıllı. Köprüden geçiyorsun burada. İşte gördüğünüz gibi az önceki geçiş suçlar içinde. Burası bar. Tamam mı? Burası bar. Burası da şey. Ne diyorlar? Silah çama göreceksiniz birazdan. Hemen barı göstereyim sizlere. Bari böyle içkilerimiz falan var. İşte içkiler böyle çok güzel olmuş. Böyle oturuyorsun böyle. Ne arıyorsun? Neyse hadi yaşasın. Böyle oturuyorum orada içki ısmarlıyorum. Karıyla kızla konuşuyorum. Burası böyle gerçekten güzel masalar masalar var. İşte. Ha bunu da göstermeyi unuttum. Buradan işte geleceksin abi. Şöyle alacaksın içkini böyle. Böyle. Oh. Böyle içkini içeceksin yani kısacası bak. Sarhoş olacaksın. Sonra geleceksin abi buraya üst kata. Mal karıların şarkı söyledikleri yer öyle. Ulerika, ulerika neyse bir bok söylüyor burada insanlar. Sonra geliyorsun abi sarhoşsun bak. Önemli olan sarhoş olacaksın ama. Böyle bir tavuk alıyorsun böyle. Oturuyorsun en orta sıraya. Böyle karıyı kızı gözetliyorsun. Yiyorsun, izliyorsun. Kısacası arkadaşlar burası öyle kumar pardon karıştırdım. Bar burası arkadaşlar. Bar, içkilerimiz falan da var gördüğünüz gibi. Zaten Jackson Bar, Since Since neyse.
Burası arkadaşlar silahçı yeri böyle demir zırhlar falan, deri zırhlar. Mesela fiyatları falan yazıyor işte burada. İşte avcı savaş döneminden kalma altın zırh tarihi eser 150 altın. İşte bir savaş döneminden kalma işte öyle saf altın kılınç. Burada işte Arthur'un kılıncı var. Şehrin en pahalı şeyi. Aslında bunu hemen gelip çalabilirler. Çıkaramıyorum valla. Böyle 100 sene öncesine kalma. Tamam mı? Asıl her şey burada şu normal bir şeymiş gibi. Tamam mı? Burada işte personelci girilmez. Giriyorsun arkadaşlar. Batarya kumarhanesine hoş geldiniz. Burada böyle samanlar falan var. Giriyorum böyle sessizce aşağı. Böyle işte burada haritamız var. Arkadaşımız haritayı koymayı unutmuş. Hiç sorun yok gerçi. Burası işte öyle oyun jetonu. Böyle jetonlarla oynuyor. Buralar işte normal böyle kumar. Normal böyle oturuyorum masaya böyle. Oh yes, okay okay böyle. Kumar oynuyorsun, tamam mı? Sonra burada bir VIP yer var. VIP yer burası, VIP yapmış. Burada iyi olmuş bu detay. Balığa üzüldüm. Gerçi fazla var, neyse. Burada işte VIP'ler geliyor, koca masalarında böyle oynuyorlar. Tamam mı? Buraya böyle gizlice giriyorlar aga. Ya kapıyı açıyorlar. Burası işte öyle gizli yer, sandıkları, depolar, paraların saklandığı yer yani. Paraların koyulduğu yer. Tamam mı? Sonra geliyorsun işte kapatıyorsun. Aga burası da çok iyi olmuş, yemin ediyorum. İşte geliyorum, burası kumarhane aga. Böyle kartları çıkarıyorsun masaya. Parayı da yatırıyorsun. Kaybediyorsun, sonra siktirip gidiyorsun ağlıyorsun yani. Burası kumarhane kısacası. Tamam mı aga? Kumarhane. Yanımızda da şey escort şeyi var işte burada randevu alabiliyorsun. 1 saat 30 altın özel bayan ne bileyim randevu alanı Brothers Night Club işte burada. Buradan randevu alıyorsun, adam o içeri oturuyor. İşte giriyorsun arka. Burası hep sessizdir bak abi. Böyle içeri giriyorum öyle yatakta böyle. Böyle işte. Böyle yapıyorsun abi. Pompalamasyon yapıyorsun işte. Hepsi aynı odaları gezmeye geliyor. Burası özel yer, öyle perdelerin arkasında böyle mumların arasında bunlar arasında 30 kız atıyorsun yanına koltuğa. Kısacası arkadaşlar burası gece kulübü yani. Yani şu bölge biraz şey illegal sayılır açıkçası. Şu iki yer illegal, burası yani illegal değil. Yani böyle işte burası yani böyle şehrimiz öyle uzaktan bakınca gerçekten bayağı uğraştığımız bir şehir. Eğer böyle bayağı daha geliştirirsek ikinci videoda gelebilir tanıtım videosu. Yani böyle arkadaşlar buranın adı abi, Batarya. Batarya abi, Batarya şehri abi, yani bayağı bir uğraştık. Bu videoda anı olarak kalsın istiyorum kanalda. Arkadaşımla güzel bir anı yaşadık açıkçası. Bir hafta boyunca gece geç saatlere uyuyarak, geç saatlere kalana kadar oyun oynadığımız bir haftaydı. Gerçekten ben beğendim yani. Batarya şehrimiz cidden abi o bayağı bir iyi oldu yani.
O zaman abi şimdi madem tanıtım bittiğine göre videodan çıkabilirsiniz. Hiç yani dilenmeyeceğim, like atın, bir şey atın. Eğer çok merak edilirse buranın roleplay'i gelebilir. O gelebilir bakın. Neyse o zaman hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Video.